Aferin takım. Aferin takım. Aferin takım.
Bu kütüğü atmam gerekiyor. Ama
Haydi Can, arkadaşların geliyor arkadan, haydi. Haydi iktir artık.
lastik dediler. Bu bildiğin bir eh, traktör lastiği.
Hadi arkadaşların yapamıyor, haydi. Haydi, haydi son bir tane daha Can. Katıl arkadaşlarına Can, katıl arkadaşlarına Can.
Mekik. Mekiğe devam etmem lazım. Anlaşıldı müdür. Bir, iki, üç, dört, beş.
Haydi Can. Niye şınav çekmiyorsun Can? Haydi. Haydi Can, haydi Can. Haydi. Haydi arkadaşların lastik deviriyor, haydi. Yetiş arkadaşlarına.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Onlar bak yirmi lastiği devirdiler. yirmi mekik, yirmi şınav. Onlara yetişmenin imkanı yok. Özel harekat yetiştirirken kimsenin gözünün yaşına bakmıyorlar gerçekten. Bu insanların hepsi gönüllü. Hepsi birer polis memuru ve özel harekat olmak için hepsi gönüllüler. Ve inanır mısınız? Her hatalarında buradan gitmeleri için zorlanıyorlar ama bırakmıyorlar. Gitmek istemiyorlar. İşlerini gerçekten çok seviyorlar.
Yoruldun mu Can? Haydi.
Şu anda dalağım şişti efendim. Gerçekten mükemmeller. İnanır mısınız? Bir saattir buradayız. Yorulan yok. Bu nasıl oluyor?
Buraya herkes gönüllülük esasına göre geliyor biliyorsunuz.
Evet efendim.
O yüzden, o yüzden burada yorulmak diye bir şey yok. Burada çalışmaya devam ediyoruz. Bu çalışmaları tamamlayamayanlar buradan gidiyorlar.